Güzeltepeli kardeşlerim. Bir tarafta 947'de 3 parsel. 59 bin metrekare. Bir tarafta görüyorsunuz 809 bin metrekare müstakil parseller. Ne var aramızda? Sadece bir yol var. Görüyorsunuz değil mi? Hep söylüyorum. Kentsel dönüşümün önünde en büyük engel hisseli parseldir. Bir de hisseli parselde koca koca bina yapmış insanlarımız, tapuları az. Bizim buradaki emsalimiz ne? 100 metrekare, 150 metrekare. Bu emsal güzel olmasaydı bu insanlar bu binalarını yapar mıydı? Yapmazdı. Buranın imarı neydi biliyor musunuz kardeşlerim? İki katlı. Kaç kat? 1, 2, 3, 4, 5, yer yer 6 kat. Kata takılmayın. Emsal önemli. 1.5, 100 metrekare, 150 metrekare inşaat hakkımız var. Hepimizin yapması gereken şu. Parseller küçülmeli. Parseller bölünmeli. Parseller ifraz olmalı. Şimdi 59 bin metrekareyi nasıl bir araya getirelim? Ama bakın burada arsa var. Bir tane bina var, arsalar var. Bu insanlar 1000 metrekare en düşük parsel, 1500 metrekare, 2000 metrekare insanlar bir araya gelip inşaatını yaptırabilirler. Ülkemizin önünde en büyük tehlike deprem gerçeği. Şu görüntüye bakın kardeşlerim. Karşı tarafta Mehmet Akif Ersoy. Bu binaları siz nasıl bir araya getirebileceksiniz? Getirme şansınız sıfır. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, TOKİ güzel dönüşüm sağlasın ama siz arsaya bir emsal verirseniz, gecekonduya bir emsal verirseniz, çok binaya bir emsal verirseniz, işte Üsküdar'ın 16 mahallesi hisseli olan parseller şunu derler: TOKİ gelsin burayı dönüştürsün. Buna ne bütçe dayanır, ne de güç dayanır, ne de zaman var. En kolay yol, parseller bölünecek. Emin olun, 12 bin metrekare parseli bölmek için 6 aydır 7 aydır uğraşıyoruz. Sonuçta neye ikna oldular? Sadece bir binayı ikna etmemiz lazım. Bina sahibi kardeşimiz ikna olmuyor. Salı gününe kadar zaman verdik. Salı günden sonra Sayın Başkanımızın kapısını çalacağız. Sayın Başkanım, bizi binalara mahkum etme. Bizim 2000 metrekare arsamız var ve plan gereği konut alanındayız. Biz inşaat yapmak istiyoruz. Biz kentsel dönüşüm yapmak istiyoruz. Üsküdar'ın Türkiye'mize büyük ekonomik katkı sağlamasını istiyoruz.